34. Bölüm. Kardinal Mortate, Sistina Şapeli'nin zengin tavanına bakarak huzur bulmaya çalıştı. Fresklerin süslediği duvarlar, dünyadaki tüm memleketlerden gelen kardinallerin sesleriyle yankılanıyordu. İnsanlar mumla aydınlatılmış tapınağa doluşmuş, heyecanla fısıldaşıyor ve birbirlerine İngilizce, İtalyanca, İspanyolca gibi sayısız evrensel lisanda danışıyorlardı. Normalde şapelde ulvi bir ışık olurdu. Renkli, uzun güneş ışınları karanlığı cennetten gelen ışıklar gibi yarardı. Ama bugün aynı durum söz konusu değildi. Geleneksel olarak şapelin tüm pencereleri gizlilik adına siyah kadifeyle örtülürdü. Böylece içeriden birinin herhangi bir şekilde dış dünyaya sinyal göndermesi veya haberleşmesi engellenmiş olurdu. Sonuç olarak sadece mumlarla aydınlatılmış mükemmel bir karanlık oluşturuluyor. Dokunduğu herkesi adeta temizleyen, onlara azizler gibi hayaletimsi bir hava veren titrek bir ışık elde ediliyordu. Bu kutsal olayı yönetmem ne büyük ayrıcalık diye düşündü Mortate. 80 yaşın üstündeki kardinaller seçilmek için çok yaşlı olduklarından toplantıya katılmazlardı. Ama 79 yaşındaki Mortate orada bulunan kardinallerin en kıdemlisiydi ve toplantıyı yönetme görevi ona verilmişti. Kardinaller geleneğe göre toplantıda 2 saat önce burada toplanır, arkadaşlarından son gelişmeleri öğrenir ve son dakika tartışmalarını yaparlardı. Saat 7'de son papanın vekili gelecek, açılış duasını yaptıktan sonra gidecekti. Ardından İsviçreli muhafızlar kapıları mühürleyecek ve tüm kardinalleri içeri kilitleyecekti. Aralarından kimin papa olacağına karar vermeden kardinallerin ayrılmasına izin verilmeyecekti. Konklave, kardinaller toplantısı. İsmi bile sır doluydu. Konklave. Gerçekte anahtarla kilitlenmiş anlamına geliyordu. Kardinallerin hiçbir surette dış dünyayla temas kurmalarına izin verilmiyordu. Telefon görüşmesi yapamazlardı. Mesaj alıp gönderemezlerdi. Kapı eşiklerinden fısıldayamazlardı. Kardinaller toplantısı dış dünyadan herhangi bir şekilde etkilenmemesi gereken bir süreçti. Böylece kardinallerin solunumdan prea oculis tutulması temin edilmiş oluyordu. Sadece Tanrı'yla baş başa.
Şapel duvarlarının ardındaysa elbette medya gelişmelerini izleyip beklerken dünyadaki 1 milyar Katoliğin gelecek yöneticisinin kim olacağı konusundaki tahminlerde bulunuyorlardı. Toplantıların gergin ve siyaset ağırlıklı bir havası oluyordu ve geçen yüzyıllarda ölümcül olmuşlardı. Kutsal duvarların içinde zehirlemeler, yumruk kavgaları ve hatta cinayet olayları yaşanmıştı. Morteid geçmişte kaldı diye düşündü. Bu geceki toplantı birlik içinde, mutlu, neşe dolu ve her şeyden önemlisi kısa sürede yapılacak. Veya en azından o böyle tahmin ediyordu. Şimdi ise beklenmedik bir gelişme ortaya çıkmıştı. 4 kardinal anlaşılmaz şekilde şapelde değildiler. Morteid, Vatikan şehrindeki tüm giriş çıkışlarda muhafızların beklediğini ve kayıp kardinallerin fazla uzağa gidemeyeceklerini biliyordu ama yine de açılış duasını bir saatten az süre kalmışken dünyasının altüst olduğunu hissediyordu. Her şeyden önemlisi 4 kayıp adam sıradan kardinaller değillerdi. Asıl kardinaller onlardı. Seçilmiş dörtlü. Morteid toplantının yöneticisi olarak İsviçreli muhafızlara uygun kanallardan kardinallerin kayıp olduklarını haber vermişti. Şimdi onlardan haber bekliyordu. Diğer kardinaller de artık şaşırtıcı yokluğundan farkına varmışlardı. Gergin fısıldaşmalar başlamıştı. Diğer tüm kardinallerden önce bu 4 kardinalin vaktinde gelmesi şarttı. Kardinal Morteid uzun bir akşamüstü olacağından endişelenmeye başlamıştı. Aklına hiçbir fikir gelmiyordu. 35. Bölüm. Güvenlik ve ses denetimi nedenlerinden ötürü Vatikan'ın helikopter pisti, Vatikan şehrinin güneybatı ucuna, San Pietro Baziliskası'ndan mümkün olduğunca uzağa yapılmıştı. Yere indiklerinde pilot, "Karaya indik," diye duyurdu. Dışarı çıkarak kapıyı Langdon ve Victoria için yana kaydırarak açtı. Langdon helikopterden indikten sonra Victoria'ya yardım etmek için arkasını döndü ama o hiç güçlük çekmeden yere atlamıştı bile. Vücudundaki her kas amacına odaklanmış gibi görünüyordu. Dehşet verici bir anı bırakmadan önce karşı maddeyi bulmak amacına. Pilot kabın camının önüne güneşten koruyucu bir siper gerdikten sonra onları helikopter pistinin yanında bekleyen büyükçe bir elektrikli golf arabasına yöneltti. Araba onlara ülkenin batı sınırına, yani tank saldırılarına karşı bile dayanacak karanlıkta 15 metre yüksekliğinde beton bir sipere kadar sessizce taşıdı.
Duvarın iç kısmında 50 metre aralıklarla İsviçreli muhafızlar tetikte bekliyor, gözleriyle etrafı tarıyorlardı. Araba aniden Via della Osservatorio'ya döndü. Tabelalar tüm yönleri gösteriyordu. Hükümet Sarayı, Etiofyana Koleji, San Pietro Baziliskası, Sistina Şapeli. Düz yolda hızla ilerlerken üstünde Radio Vaticano yazan küçük bir binanın önünden geçtiler. Langdon bunun dünyanın en çok dinlenen radyo programı Radyo Vaticano merkezi olduğunu fark etti. Dünyadaki milyonlarca dinleyiciye Tanrı'nın sözlerini iletiyordu. Keskin bir viraj alan pilot, "Attenzione!" dedi. Araba dönerken Langdon yavaşça belirmeye başlayan manzaraya güçlükle inanabildi. Giardini Vaticani, yani Vatikan bahçeleri diye düşündü. Vatikan şehrinin kalbi. Langdon tam önlerinde duran San Pietro Baziliskası'nın arka tarafını çoğu kişinin hiç görmediğini fark etti. Sağ tarafta barok süslemeleriyle sadece Versailles'te mukayese edilebilecek Tribünal Sarayı belirdi. Vatikan şehri, yönetim kadrosunu barındıran ciddi görünüşlü hükümet binası arkalarında kalmıştı. Ve ileride solda Vatikan Müzesi'nin heybetli dörtgen binası vardı. Langdon bu gezide müze ziyaretlerine vakit olmadığını biliyordu. Çimlerle kaplı boş alanlara ve yürüyüş yollarına göz gezdiren Vittoria, "Herkes nerede?" diye sordu. Muhafız askeri tarzda siyah kronografa, kabarık giysi kolunun altındaki tuhaf anakronizmeye baktı. Kardinaller Sistina Şapeli'nde toplandılar. Toplantının başlamasına bir saatten az kaldı. Kardinallerin Sistina Şapeli'nde dünyanın dört bir köşesinden gelen kardinal dostlarıyla görüş alışverişinde bulunup hal hatır sorarak 2 saat geçirdiklerini hatırlayan Langdon başını salladı. Bu sürenin amacı kardinaller arasındaki eski dostlukları pekiştirmek ve daha az hararetli bir seçim sürecine girebilmekti. Peki diğer ahali ve çalışanlara ne oldu? Gizlilik ve güvenlik nedeniyle toplantı sona erinceye kadar şehre girmeleri yasak. Peki ne zaman sona erecek? Muhafız omuzlarını silkti. Tanrı bilir.
Sözleri kelimesi kelimesine doğruydu. Arabayı San Pietro Baziliskası'nın tam arkasındaki çim kaplı geniş alana park ettikten sonra muhafız taş bir yoldan Bazilikanın arka tarafındaki mermer meydana kadar Langdon'la Vittoria'ya eşlik etti. <clears throat> Meydanı geçtikten sonra bazilikanın arka duvarına vardılar ve üçgen avluyu takip ederek Via Belvedere'nin birbirine çok yakın duran binaların arasına girdiler. Langdon'ın sanat tarihi bilgisi, Vatikan Matbaası, Gobelin Onarım Laboratuvarı, Postane Müdürlüğü ve Senan Kilisesi gibi tabelaları okumasına yetiyordu. Bir başka küçük meydanı geçtikten sonra gidecekleri yere ulaştılar. İsviçreli Muhafızlar Ofisi, San Pietro Baziliskası'nın kuzeydoğusundaki 2. Corpo di Vigilanza bitişikti. Ofis küçük bir taş binaydı. Girişin her iki yanında bir çift muhafız iki taş heykel gibi duruyordu. Langdon bu muhafızların pek komik görünmediğini itiraf etmek zorundaydı. Onlardan mavi ve altın rengi üniformalar giymekle birlikte her biri elinde 15. yüzyılda Hristiyan haçlılarını savunurken sayısız Müslümanın boynuna vurduğu rivayet edilen geleneksel uzun Vatikan kılıcını, jilet kadar keskin, tırpanıyla 2,5 metre uzunluğundaki mızrağı duruyordu. Langdon'la Vittoria yaklaşırlarken iki muhafız öne çıkıp uzun kılıçlarını çaprazlayarak girişi kapattılar. İçlerinden biri sorgulayan bir ifadeyle pilota baktı. Vittoria'nın şortunu göstererek "I pantaloni" dedi. Pilot onlara eliyle çekilmelerini işaret etti. Muhafızlar suratlarını asıp gönülsüzce kenara çekildiler. İçerideki hava soğuktu. Langdon'ın hayal edebileceği türden güvenlik idare ofislerine hiç benzemiyordu. Şatafatlı ve lüks döşenmiş koridorlar, Langdon'ın dünyadaki her müzenin ana galerisinde memnuniyetle sergileyeceğine inandığı tablolarla doluydu. Pilot aşağı inen basamakları gösterdi. "Aşağı lütfen." Langdon'la Vittoria çıplak erkek heykellerinin arasından aşağı inerlerken beyaz mermer basamakları takip ettiler. Heykellerden her birine rengi vücutlarının geri kalanından daha açık bir incir yaprağı yapıştırılmıştı.
Büyük hadım vakası diye düşündü Langdon. Rönesans sanatındaki en korkunç trajedilerden biridir. 1857 yılında Papa Pius erkek bedeninin apaçık sergilenmesinin Vatikan'da şehvet duyguları uyandırabileceğine karar vermişti. Böylece eline bir kalem keski ile çekiç alıp Vatikan şehrindeki tüm erkek heykellerin cinsel organını kopartmıştı. Bunu yaparak Michelangelo'nun, Bramante'nin ve Bernini'nin eserlerini mahvetmişti. Alçı incir yaprakları ise hasarı kapatmak için kullanılmıştı. Yüzlerce heykel hadım edilmişti. Langdon bir yerlerde sandık dolusu taş penis olup olmadığını merak ediyordu. Muhafız, "Burası," diye duyurdu. Basamakların sonuna gelmiş ve ağır çelik bir kapıya varmışlardı. Muhafız giriş kodunu tuşladığında kapıyı kapayarak yana açıldı. Langdon'la Victoria içeri girdiler. Eşiğin ardında tam bir kargaşa vardı.